Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün birlikte bilgisayarda nasıl video çekeceğinizi göstereceğim sizlere. Buradan YouTube'a geliyorsunuz. Böyle burada <laughs> şurada böyle bir yer var. Oraya tıklayın. Video yükleyin. Sonra dosya seç yerine geliyorsunuz. Buraya geldiniz, tıkladınız. Benim videolarım şuradan tıkladınız buna. Böyle buradan sonra şuradan bir tane şunu seçelim. Attık bunu buraya. Buraya bir şeyler yazın. Ama ben böyle öylesine yazıyorum. Siz videonuzun başlığınızı yazın. Bu açıklama zorunlu değil. Buradan da resimlerini gidiyorsunuz. Videonun içeriği mesela ne olsun? Videonun içeriği böyle bilgilendirici bir şeyler. Mesela elmas hilesi yapacaksınız. Mesela şöyle bir şey yükleyin Google'dan. O duvar kağıdı videomdaki gibi yükleyin. Buraya gelin açın. Evet, buraya tıkladınız mesela, aç dediniz ve videonuzun kapağı bu olacak. Bir dakika. Evet, şöyle çocuklara özel değil, buradan seçiyorsunuz. İleri de buralarda ileri de silin. Herkese açık yayınla. İşte burada yayınlanıyor. Videonuz çok hızlı yayınlanıyor. Videonuz büyük değilse. Neyse, ben bunu kapatacağım. Video yüklemeyeceğim ama siz yükleyin. Tamamen sil. Silmek için böyle geliyorsunuz mesela şu videoya. Tamamen sil diyorsunuz. Buraya tıklayıp buraya tamamen sil diyorsunuz. Mesela bakın böyle. Tamamen sil. Silme işlemi kalıcı olduğunda geri alamayacağımı anlıyorum. Silme işlemi oraya tıklıyorsunuz. Tamamen siliyorsunuz. Ve video başarıyla silindi. Şunu da silin. Buraya geliyorsunuz. Tamamen sil. Evet, şunu kapatalım şöyle. Bugünkü videomuz bu kadardı. Like atın, abone olun. Hadi görüşürüz.